Ne kadar sevenim varmış ya.
İnşallah bir gün.
Tolunay'ı beyaz futbola çıkaracağım bir cumartesi akşamı.
Utandırıyorsunuz beni.
Süper olur.
Çok teşekkür ederim.
Tolunay maçı seyrettin mi?
Hocam 88'den sonrasını seyredebildim ya. Evde değildim.
Nerede, sporda mıydın? Tolunay spor yapıyor.
Evet. Spor yapıyorum hocam ya.
Neredeydin?
Zayıflığımı ona... Dışarıdaydım hocam. Eşimi ablasının evine götürdüm.
Ha, kardeşimi gezdirdin. İyi yaptın Tolunay'cığım.
Teşekkür ederim.
Beşiktaş kupayı aldı işte. Tolunay'cığım.
Gördüm hocam.
Beşiktaş'ı kutluyoruz. Yani onun için bazı işte bir şeyler de söyledik. Sen de söyleyeceğin bir şey var mı? Fatih Terim hakkında veya işte Ali Koç'la ilgili hoca bulamıyor. Galatasaraylar Fatih Terim'i beğenmiyorlar. Türkiye'de hoca yok. Millet Türkiye'nin en büyük hocasını yollamaya çalışıyorlar.
Hocam hoca yok. Pardon.
Beşiktaş hoca bulamıyor. Fenerbahçe hoca bulamıyor. Elinde Fatih Terim var. Galatasaray'da Fatih Terim'i yollamaya çalışıyor.
Ben Önder Hoca'dan mutluyum hocam ya. Bence gayet iyi yönetiyor takımı şu an.
Şu an inşallah sezon sonuna kadar devam etsin Tolunay'cığım.
Hocam forvetsiz kimse yönetemez yani. Ağır konuşmak da istemiyorum.
Aynen.
Forvetimiz yok yani.
Yok, eksik oynuyorsun. 10 kişi oynuyorsun işte.
Bravo bak.
Evet onu söylüyorum.
Aynı şeyi söylediniz Sinan abiyle. O da öyle yorum yaptı.
Abubakar'ın olmayışı geçen sene. Düşün son 8-10 maç Beşiktaş kazanamadı. Az daha şampiyonluk gidiyordu.
Yani hocam Klopp gelsin yine yönetemez hocam. 10 kişiyi nasıl yönetiyorsun ya?
Yok, aynen yönetemez. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Bir tek sen yönetirsin hocam.
Eyvallah.
<laughs>
Vay Tolunay be.
Orası kesin.
Ne kadar çok video var. Devamlı nereye yazsam Tolunay seninle ilgili kesitler. Devamlı ikimizin şeyi.
Maşallah hocam.
Vallahi
Aynen. 20 bini buldu.
Tolunay
Sinan abi bir beyaz futbola dediğin gibi Tolunay'ı bir alalım ya. Bir cumartesi.
çok alacağım. Tolunay çok hayranı var. Tolunay büyük yıldız.
Eyvallah hocam.
Kesinlikle.
Türkiye'nin 1 milyon takipçisi olan bir YouTuber var ya.
Utandırıyorsunuz beni hocam.
YouTube'u var ya.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Instagram'a 600'lü geçiyor. Instagram'a çok ağırlık vermiyor biliyorum. O YouTube.
Evet hocam.
Neyse. Çok fazla Tolunay'ın vaktini almayalım. Kıymetlidir. Tolunay'cığım söyleyeceğim var mı bana?
Teşekkür ederim hocam. Evet, teşekkür ederim hocam. Çağrınız için eksik olmayın valla.
Zaten cumartesi zaten yaparız beraber program öncesi canlı yayın yaparız seninle.
İletişimdeyiz zaten hocam. Bol bol.
Seni YouTube'a yaparız.
Süper.
Canım benim.
Teşekkür ederim.
Sizi öpüyorum Tolunay'cığım. Bütün bizi seyreden arkadaşlara, buraya yazan arkadaşlara, herkese selamlar, sevgiler. Onurcuğum seni de öpüyorum. Tolunay'cığımı da öpüyorum. Görüşürüz.
Teşekkür ederim hocam.
Ağzına sağlık abi. İkinize de çok çok
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
teşekkürler.
Peaky Blinders nasıl şapkamı görüyorsun Tolunay?
Ben de alacağım hocam ondan bir tane. 10 numara.
Var bende var. Ben sana yollarım. Peaky Blinders Sinan abinden sana selamlar Tolunay.
Tamam. Kıskandım hocam. Vallahi 10 numara duruyor ya.
Tolunay'a yan bakanı yakarım.
<laughs> Vallahi hocam teşekkür ederim.
Öpüyorum. Allah'a emanet.
Allah'a emanet hocam.
Peaky Blinders Sinan abinizden selamlar.
Evet, gerçekten de
Hadi bay bay.
İyi akşamlar Onur abi.
iyi akşamlar, iyi akşamlar kardeşim.
Kendine iyi bak.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Rica ederim. Rica ederim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Sen de iyi bak kendine.
Evet, Beyaz Futbol Instagram hesabında gerçekten müthiş bir canlı yayın oldu. Hem Sinan Engin hem Tolunay Ören böylesine dolu sıcak bir gecede gerçekten çok keyifli bir yayın gerçekleştirdik. Bir ara 20 bin anlık izleyiciye kadar çıktık. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu yayını kaçıranlar Beyaz Futbol YouTube kanalında tekrar Sinan Engin'in ve Tolunay Ören'in yorumlarını izleyebilirler. Cumartesi saat 23.30'da Beyaz Futbol'da karşınızda olacağız Sinan Engin'le beraber ve sonrasında pazar pazartesi tam kadro Beyaz Futbol ve Derin Futbol'da karşınızda olacağız. Hepinize iyi geceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.